Bu soru, bu sorudan devam edelim. Bu soruyu çözmeden önce şu özelliğe değinmek istiyorum ben. Şimdi çemberin dışından bir noktadan çembere teğetler çizilmiş. O zaman şu teğet parçaların uzunlukları birbirine eşittir. Biz bu soruda bu özelliği kullanacağız. Bakın E noktasından çembere teğetler çizilmiş. E noktasından çembere teğetler çizilmiş. O zaman şuranın uzunluğu şuna eşit. Bunun uzunluğu da buna eşit olacak. Aynı şekilde bakın şunlar birbirine eşit. Şunlar da birbirine eşit olacak. Şimdi bize şuraya yirmi dört vermiş. O zaman burası da yirmi dörttür. Çünkü iki çember arasındaki bu teğet, bu da teğetse uzaklıklar birbirine eşittir. Şimdi ben şuraya A dersem şurası yirmi dört eksi A'dır. Tamamı yirmi dört olduğu için. E burası buna eşit olduğu için şurası A kadardır. Burası da buna eşit olduğu için şurası da yirmi dört eksi A kadardır. Bana bu arada üçgenin çevresini soruyor. Çevresini tamamlamaya çalışıyorum. Bakın ben şuraya B dersem şu parça, o zaman burası da B'dir. Ben buraya C dersem o zaman şu parça da C'dir. Buranın tamamı yirmi dört olduğu için şurası o zaman yirmi dört eksi B eksi C'dir. Üçgenin çevresini yazalım şimdi. A'lar, B'ler hepsini yazdığımızda. Bakın burada A'lar, B'ler, C'lerin hepsi birbirini götürdü. Buradan yirmi dört, yirmi dört daha cevap kırk sekiz çıktı. Şimdi bu soruda bir önceki soruda yaptığım özelliği kullanacağız. Bakın şuradan ben bir teğet doğru çiziyorum şöyle. Bir kere çemberin merkezinden yani çaptan geçen doğru teğete diktir. Burası dik. Bir ikincisi şu şuna eşittir. Teğetin kuralından. E bu da buna eşit. Bakın bu üçü birbirine eşit oldu. Benzerlikten hatırlarsanız bakın burası buna eşit olarak bölündüyse bu da o kadar. dört, ikiden dörde iki birim artmış. O zaman her çizgide bir birim artar. O zaman burası da üç olur. Burası üç. Burası üç. Burası üç. Bana da E D'yi soruyor zaten. Tamamı altı olur. Şimdi ben bu soruda şöyle yapmak istiyorum. Şimdi çemberin merkezinden kirişe bir dikme çektim. Kiriş iki parçaya bölündü. Çemberin merkezinden kirişe bir dikme çektim. Kiriş iki parçaya bölündü. Şu araya K demek istiyorum. Bana o K'nın ne olduğunu soruyor. Şuraya A diyeceğim. Şuraya da A olacak. Buraya B diyeceğim. Buraya da B diyecek. Bakın burada iki tane denklem yazacağım ben. Birincisi şu. Bakın şuradaki uzak uzunluk A artı B artı K kime eşit? dört artı üçten yediye. Bir de şu A D'nin tamamını on iki vermiş. Yani iki tane A, K ve iki tane B'nin toplamını on iki vermiş. Onu da iki denklem olarak yazdığımda şöyle çözeceğim ben. O iki denklemi böyle yazdım. Ben K'yı arıyorum. Onun için A ve B'yi yok edeceğim. Burayı eksi iki ile çarptığımda şunlar birbirini götürür. Eksi iki K'dan K çıkarsa eksi K kalır. Buradan da eksi iki gelir. Buradan K eşittir iki çıkar.
Dokuzuncu sorumuza bakalım. Bir çemberde altı santim uzunluğundaki kirişin merkez uzaklığı dört santim ise bunun yarıçapı nedir? Şimdi diyor ki bir çember düşünün diyor. Bu kirişin uzunluğu altı santim. Yani şu altı santim. Tamam. Bunun diyor merkeze uzaklığı, yani şu uzaklık demek dik demektir. Şurası dörttür. Bana diyor ki yarıçap nedir? Bakın bir kere merkezden kiriş indiği için burası iki eş parçaya bölünecek. üçe üç. Bana neyi soruyor? Yarıçapı soruyor. Şurayı birleştirdiğimde bakın şurada bir dik üçgen oluştu. dört, üç, beş. Yarıçapım beş çıkar. Bir diğer soru, R yarıçaplı yarım çember içinde çizilen maksimum alanlı dikdörtgenin uzun kenarı nedir? Şimdi bu bir çember, bu da bir dikdörtgen. Bir kere dikdörtgeni hatırlarsanız şu köşegenleri şöyle birbirini ortalar. Bu da şu demek aslında, burası tam merkez demek. Burası tam merkez demek. Hatta ve hatta bakın burası yarıçap olduğu için burası R ise burası da R. Burası R ise burası da R. O zaman bu dikdörtgen artık bir ne oldu? Kare oldu. Bana da bunun uzun kenarını soruyor. Bu bir kare olduğu için bütün kenarları birbirine eşit olacak. Şurası doksan. Çünkü köşegenler dik kesişir karenin. O zaman burası bir dik üçgen. Burası da o zaman R kök iki. Yarıçapın kök iki kadar, kök iki katı kadardır. Bu sorudan devam edelim. Şimdi bana neyi soruyor? A B yani çapı soruyor. Yarıçapı bulsam bulacağım yani. Şurayı merkez diyorum ben. Ee, şu merkezden şurayı şöyle çekmek istiyorum. Şurayı da şöyle çekelim. Hatta ve hatta şuradan da bir dik çekelim. Buradan merkezden şu kirişe de bir dik çekeyim ben. Bakın merkezden şu on uzunluğundaki kirişi dik çekersem burası beş, beş diye ikiye mi bölünür? Bakın ne oldu? Bu buna eşit. Ee, şu soruda yaptığımız özelliğin aynısı oldu. Bakın bu buna eşitse iki, üç, dört aynı oranda artarak gidiyor. Bakın bu da bu buna eşit. Bu da dik. Yani bunlar benzer. O zaman aynı oranda gidecek. O zaman burası da beş olur. Bakın burası beş, beş. Bu bir dik üçgen. O zaman benim yarıçapım beş kök iki. Bana da çapı sorduğu için cevap on kök iki. Şimdi diyor ki bakın bu bir çemberde yarıçapı üç santim x'in alabileceği değer nedir? Şimdi bu bir dik üçgen. O zaman kesinlikle hipotenüs uzunluğu dik kenarlardan uzun olmalı. Aynı zamanda bu bir uzunluk olduğu için mutlaka sıfırdan büyük veya sıfıra eşit olur. Sıfıra eşit olursa o zaman bu kirişi ben çap kabul ederim. Bakın bunu düzenlediğimizde şurayı yaptığımızda buradan x birden büyük çıkar. Burayı yaptığımızda x dörtten küçük çıkar. X bir ile dört arasında olur. Şu dört de dahil, onu eksik yazmışım. Buradan iki, üç, dört toplamı da dokuz olur.
Şimdi diyor ki bana e, A köşesinin C merkezi çember olan en kısa uzaklığı. En kısa uzaklık demek. Çiziyorum şunu şöyle. Şimdi bir kere şurası yarıçap. Doğru mu? Burası da yarıçap üç. Bakın şurası ne çıktı? on iki. Burası kaç? üç artı ikiden beş. Bu bir dik üçgen. O zaman şunun tamamı on üç. beş, on iki, on üç üçgeni. Burası üç ise A'nın C merkezli çembere en yakın uzaklığı olan şuranın uzunluğu on üçten üç çıkartırsak on olur.